Eli 127 mi al? 127 mi dışarı çıksın bir şekilde.
Kral.
Öldürme beni.
Senin 127'ni çıkaracağım.
I don't want what they have in store.
Adam yok oğlum.
Hayda, eli
Aha geliyor geliyor, kalkıyor kalkıyor. Harbiden geliyor lan. Harbiden geliyor.
Off I go. Hello.
Acquired 5 additional hostile forces.
Good one, boss. This isn't gonna end well. You know where to find me, boy.
Bu arkadaş kimdi? Gayet iyi dayandı.
Good to see you.
Lan!
How's it going?
Beyler medkit verin. Acil. Acil medkit ihtiyacım var. Aldım aldım, tamam aldım aldım. Lan var ya ne güzel adamlarsınız ha. Sen iyi bir adam değilsin Yusuf. Git, biz seni dışlıyoruz kanka. Oğlum adam atladı gitti kaçtı.
Benim adamlar nerede? Benim... Aa tamam, bir dakika, elmiş eli dur, tutacağım.
Ya oğlum ayrımcılık yapıyorsun ya.
Hareket ederim bak. Hareket ediyorum diyorum. Nasıl hareket ederim? Dur dur. Tamam öyle.
Ne boksunuz oğlum? Lan basılı tut bari. Ne yaptığını düşün. Utan.
Hayır hayır. Geçmiyorum kardeşim, sana ne? Geçmiyorum, bana ne?
Kaç maskaram? 5 4.
Sık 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 sık.
Tamam tamam, yerimdeyim yerimdeyim. Sık sık, buna sık. Öldür onu, öldür öldür. Öldür. Bak ben tutukluyum. Bak tutukluya bunu yaparsan. Bak tutukluya bunu yapmak haram ha, haram. Şş, haram haram. Erkek diye sık.
3 SCP subjects.
Ayaklarından vur. Ayaklar 36,5. 36,5. M4 spamlarım. Susun M4.
Detonation sequence cancelled.
Otomatik alfa nasıl kapanıyor amına koyayım? Var mı öyle dünya? Ne demeyin kanka. Beyler 106 geliyor, 106 geliyor, 106 geliyor. 106 geliyor beyler.
Contained successfully.
Ah.
Kendimize başka ortam bulalım.
RF yapsan ne güzel olur ha. Sana şurada bir tane RF yapsan ne güzel olur. Sana RF. <laughs>
Sen kendine iyi bak diyorum. Geçiyor. Bunlar ufak tefek kurallar. Arada böyle yapacağım.
Oy, bombayı yapmışım.
Espri ananı.
Gitme sakın. Tamam bir var yanında var.
Entrance'a geçtim ben. Çok kalabalık ya. Girmeye gerek yok bence. Öldün mü lan sen?
Yo, Jellybird'ü de aldım ben. Birini daha aldım ben. Arkayı kolla bu arada. Dahası var, dahası var. The Surface'de olabilir.
Öldüm. Adam aşağı düştü.
Aşağı mı düştü? Aşağı.
Aşağı düştü.
Ben az kalsın ölüyordum ya.
Adminden info alıyor, görüyor musun arkadaşlar?
Oğlum adam ne diyor ya? Tövbe estağfurullah.
A49.
Kanka D class bombaya patlamadı. D class bombaya hayatta kaldı. Ne yapmamı bekliyorsun kanka?
Alabilir ya böyle. Olur böyle şeyler canım, boş ver. <laughs> Zombi bir. Heh. Helal adamsın. Allah
Dostum vur.
Insurgency.
15 canı.
ya o.
Beyler bence
Öyle mi almış kardeş? Şimdi kafadan
Aynen.
Ya abi ölürsem var ya.
nasıl tek yiyorsun izle.
Tamam beyler, biz onları tarayacağız.
Eli kafadan tek yiyor beyler. Ha ölüyor ölüyor ölüyor. Eli ölüyor.
Biri gitti lan.
Eli.
Ya hayır.
Oha! Gözümden de adam öldürürüz katiller.
Öldüm ya. Lan 106 ya.
Gözümden de adam öldürürüz katiller.
Oo, ben adam öldürüyorum yavaştan.
Gelin buraya. Bak izle şimdi bak. Eli'ye nasıl one tap atıyorum. Aa. Oha! O Magnum'la vuran canım arkadaş kim abi?
Bendim o Magnum'la vuran. Bendim.
Ha, çok iyi vurdun canım arkadaşım.
Eli biraz.
Çok iyi vurdun canım arkadaşım.
Adam vuracağım.
Seni var ya.
Gel gel kaçma. Alpha World.
Detonation sequence cancelled.
Kapadı kapadı.
Bak bir kanka bak.
127 buldum. 127 ile.
Aç kapa yapması yasak.
Sick lab rats, boys.
Kapatırsa yasak işte.
Bu ne lan?
Hello again.
Bu ne?
Hello.
Kanka 127 ile pala bir yerde bekliyormuş. Bak burada bekliyormuş. Mayset sana vereceğim bu palayı.
Allah Allah.
Yani.
Mayset. Bak Mayset.
Yo şeyden düştü onlar. Cep boyutundan düştü.
İkisi de üst üste mi
120 cep boyutunda.
Ben söyledim kanka şimdi.
düştü? Cep boyutundan niye bu kadar şey çıkıyor kanka?
106 öldü diye.
Ama kanka onunla alakası yok. Baksana 500 düşmüş amına koyayım.
Sen başka oyunlar oyna tamam
Ya çok biliyorum.
Matlı moderatörler zaten hiçbir şeye erişemiyor.
mı?
Çok az yetkilileri var. Çok az yetkisi var hepsinin. Değil mi?
Harbi ya Ali. Harbi.
Sen yalnız baş moderatör olmadan adam akıllı moderatör olamıyorsun.
Aa, ötekini de başkası kontrol etmiş.
Adam akıllı moderatör olamıyorsun.
Ya sokacağım artık yeter bak.
Aa çok güzel ya.
Niye öyle diyorsun ki şimdi?
Ver sıkıştıralım. Fener olan önden gitsin. Fener olan önden gitsin. Fener.
Ne oldu kanka?
Mikro çalıştıracağım çalıştıracağım bir bakıyorum.
Ben kaoslarla uğraşıyorum ha şu an.
Ben mikro aldım. Öldüremedim kişi. Aç kapıyı. Kapıyı aç.
Ya arkada beklesem makine.
Hayır. Hayır hayır. Hayır o benim. Neden?
O ne?
Generators. All generators have been successfully engaged.
Abi bak yeter.
Viper alamazsa mayonez olacak.
Oğlum oyunum öyle bir kasıyor ki anlarız.
Abi oynan yüklüyor. Ay.
Oy. Viper havalı havalı.
Ya ben oynamıyorum. Bu ne oğlum ya?
Efendim bir tanem.
Sen ne yaptın 2 saattir gelemeden?
Cypher'ın Instagram'ı buldum.
Ya abi geçemiyormuşuz karşıya.
Ben sana istek attım çünkü ama. Evet, ekledim direkt.
Ne zaman gördün?
Yaptı oldu herhalde.
Ben bayağı bir ay falan oldu ya.
Bakalım yayın açtığında kasacak mı?
Bir saniye. Bir şey açıyorum.
Şu an amına koyayım. Neyse biraz oynayalım göreceğiniz zaten. Tamam oyna oyna.
Benim oyunum kastı.
Sikeyim abi.
Var abi, tesis kartı var. Siz sanmayın öyle araştırma delirtmeni falan.
Çatışma çıktı ama.
Kaçtım. Allah belanı lan, ışık attılar. Ölme ha. Ölme. Ölme.
Ölmeyeceğim, ben de kaçtım.
Eli kafanı sikeyim mi? Sen çok iyi yapmış video kanka.
Evet.
Video çok iyi yapmış bu arada. İyi editlemiş, beğendim ben bu arada.
Oğlum kapatsana şunu. Adam bir şey söyle. Annem. S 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 S.
Oğlum what the
Yetkili var mı lan senin için?
96 öldürdük.
İkisini de vurdum bu arada.
Remember, senin önerdiğin bir oyun var mı etkinlik yaptığın zaman da?
Etkinlik yapmıyordum da şey yaptım. Ne yaptım?
Of, biri kafadan gitti.
Ne yapıyorum? Crab Game.
Crab Game bok.
Bok yap.
Clash Royale
Zaten yapmışlar. <laughs> Ya var mı öyle oluyor mu ki?
Allah tutuyor. Clash Royale tutuyor.
Clash Royale sarıyor mu?
Harun yapmıştı. Aynen vallahi çok güzel sarıyor.
İş yeri turnuva mı yaptırdı ama nasıl?
Aynen. Bir tane kulüp açtı. 1 vs 1 attı herkes. Finale kadar ben finale çıktım. Finalde yenildim ama.
Kime yenildin?
Adını hatırlamıyorum. Arda mıydı neydi? Arda'ydı galiba.
Elim
Golemi çek.
Ne biçim vurdu
Bir golemi çekti ya.
Yapsam mı lan ben de acaba Clash Royale?
Ölüyordum lan.